Her zaman söylüyorum, futbol asla sadece futbol değildir yani. İçinde bir sürü hikayeler barındırır ki bu gibi hikayeler o kadar çok var ki futbol dünyasının içerisinde. Dün akşam da esasında tam olarak da onlardan bir tanesini yaşadık yani. Şimdi fenerbahçe Kerem Aktürkoğlu transfer oldu olmadı 25 milyon 17 milyon 18 milyon euro filan derken bir noktaya kadar geldi Fenerbahçe ile Kerem transferi. Kerem'in attığı golden sonra sağda solda bakıyorum, özellikle sosyal medyada. Bu adam artık Fenerbahçe'nin kapısına içeri giremez. Bitti artık, bizi Şampiyonlar Ligi'nde eledi gibi bazı böyle aklı evveller bir takım şeyler söylüyorlar. Eğer Kerem Aktürkoğlu'nu transfer edersen ne transfer etmiş olursun biliyor musun? Namus transfer edersin. Şeref transfer edersin. Delikanlılık transfer edersin. Alnının teriyle para kazanan bir adam transfer edersin. Ne yapacaktı adam? Gol mü atmayacaktı sana? Böyle bir dünya var mı ya? İnsanları bazen ben aklım almıyor yani. Kerem kardeşim, senin evine götürdüğün her kuruş lokma ananın ak sütü gibi sana helal olsun kardeşim. Şimdi şu Benfica ile Fenerbahçe'yi yendiniz ya, oradan muhtemelen bir prim alacaksın. Onu da götür ailenle beraber tertemiz ananın ak sütü gibi olan helal olmuş o parayı da afiyetle ye kardeşim. Futbol, kardeşim böyle şey olur mu ya? Biz Fenerbahçeliyiz. Bir Fenerbahçeli rakibine yatar mı ya? Böyle şey insanlar, bazen bazı şeyleri anlamakta güçlük çekiyorum. Bir gün Aykut Kocaman Konya'yı çalıştırıyor. Fenerbahçe Konya'ya gitti. Konya'da şampiyonluğu kaybetti. Ya berabere kaldı ya Konyaspor yendi. Şimdi tam olarak hatırlayamıyorum. 2 hafta sonra filan da seçim var. Fenerbahçe seçimleri var. Aykut Hoca geldi, salona girdi. Bazı taraftarlar ya hoca işte senin yüzünden biz şampiyonluğu kaybettik falan deyince Aykut Hoca dedi ki ne alakası var dedi ya. Fenerbahçe gelecek, Konyaspor'u yenecek. Bu kadar basit yani. Ne yapacak Aykut Kocaman? Fenerbahçe'ye mi yatsın? Bazıları bazı şeylere alışmışlar. Eski takımlarına yatanlar, eski takımlarına gol atmayanlar, eski takımlarına karşı bulsa da müsait pozisyonu kaleye vurmayanlar. Bunlara alışkın bir güruh var ülkemizde ki bu beni gerçekten çok üzüyor. Ya namuslu insanları savunmak zorunda kalıyoruz ya. Alnının teriyle bu işi yapan insanları biz ne yazık ki savunmak zorunda kalıyoruz. Onun için ben Kerem'i vallahi bu kadar, hani ben Kerem'i severdim. Düzgün bir aile yaşantısı var. Bütün baskılara rağmen Galatasaray'da double double yaptı. Gitti Benfica'da o baskılara rağmen yine double double yaptı. Muhteşem işler yapıyor. Ayrıca da çok karakterli bir çocukmuş. Seni alnından öpüyorum güzel kardeşim. Sana helal olsun. Öyle doping testi hani affedersin işe çık diye bir şey yok yani. Çünkü çok su kaybettikleri için oyuncular, sporcular zaman zaman o örneği vermekte zorlanıyorlar. Ben böyle 3-4 saat beklediğimi bilirim biliyor musun muhabirlik zamanımda. Bir kere Mehmet Topal'ı bir yurt dışı deplasmanında bekledik. Bekle bekle adam işeyemiyor kardeşim. Ne yapacaksın? Otobüs gitti.
Takım otobüsü bindiler gittiler. Mehmet Topal orada kaldı. İşte birkaç saat sonra ancak örnek verebilince çıktı takımın başından otele gitti. Başka bir araçla yani. Onun için belki öyle bir şey olabilir. Ha, sevinmedi. Galatasaray'a karşı atsa sevinir miydi? Bence ona da sevinmezdi.
Bence de sevinmezdi.
Beşiktaş'a atsa bence ona da sevinmezdi. Ya şimdi kardeşim öyle ya da böyle bir Türk oğlu Türksün yani. Türk çocuğusun. Yani senin ülkenin takımına gol atınca insan sevinir mi ya? Nedir yani? Tamam, ekmek yediğin yer orası olabilir ama biraz da böyle makul, akıllı, başlı, mantıklı olmak lazım yani. Orada çıkıp da şimdi böyle çılgınca bir sevinç falan yapsaydı ki bazı futbolcular onları yapıyorlar. Eski kulüplerine karşı mesela hırs içindeler. Maçlarda bu hırsı gol atınca falan çok ters şekillerde gösteriyorlar ki o da rahatsız edici bir durum güzel kardeşim. Yapmayın etmeyin bak. Oğlum bir gün bu top bitiyor. Futbolcu kardeşlerim, bu top bir gün biter. Herkes gibi olacaksın. O zaman insanlar sana iyi gözle baksınlar, kötü gözle bakmasınlar. Gel şimdi şeye, Benfica maçına. Fenerbahçe turu bu maçta kaybetmedi. Fenerbahçe turu ilk maçta kaybetti. Sen kendi evinde, kendi saha seyirci avantajın varken, 52 bin kişinin de önünde oynarken ve dahası rakip 10 kişi kalmışken kaleye şut atamadan maçı bitirdin ya. Sen orada atsaydın bir iki tane gol. Sen Portekiz'e gitseydin iki gol avantajıyla o zaman orada her şey çok farklı olabilirdi ki nitekim 1-0 bitti işte yani. Anladın mı? Ama sen burada avantajı alamadığın için orada turu verdin. İlk maçta Fenerbahçe turu vermişti. O anlamını atmaya çalışıyorum. Benfica Fenerbahçe'den daha eli yüzü düzgün takım. Daha aklı başında takım. Daha ne yaptığını iyi bilen bir takım. Daha takım. Ve Fenerbahçe'nin, bunu hiç de üzülerek falan da söylemiyorum. Onu da söyleyeyim sana. Bir Avrupa Ligi takımı olduğunu düşünüyorum. Bak Fenerbahçe Şampiyonlar Ligi'nde patinaj yapmaktansa işte gruptan mı çıktım, işte 16'ya mı kaldım, 8'e mi kaldım falan demektense ve sonunda hiçbir şeye ulaşamamaktansa önünde ulaşılabilir bir hedef var. Bence o ulaşılabilir hedefe gitmek daha doğru olacağı kanaatindeyim ben. Avrupa Ligi de bu sene takımlara baktığın zaman ulaşılabilir bir lig, ulaşabilir bir kupa kardeşim yani. Hakikaten belki de tarihin en köfte Avrupa Ligi takımlarıyla karşı karşıyayız. Şimdi sen Kerem'i aldın, Nene'yi aldın, Edson'u aldın, bir tane kaleci, belki bir orta saha oyuncusu daha alırsan eğer Avrupa Ligi'ni kazanmak işten bile değil. Çünkü Fenerbahçe'nin geniş geniş bir kadrosu var. Bu kadro hem lige hem de Avrupa Ligi'ne de yeter diye düşünüyorum. 12'sine kadar şey sürüyor, transfer sürüyor. Ama gel gör ki Avrupa'ya bildirebileceğin oyuncuları pazartesi gününe kadar, önümüzdeki pazartesi gününe kadar bildirmen lazım. Dolayısıyla şu ara, bak şu ara var ya, bugünden pazartesine piyasanın en pik yaptığı dönemleri yaşayacağız. Rakamlar var ya, deli gibi bir rakamlar olacak. Sonra Avrupa'da bitecek transfer 1-2 Eylül arası. 2 Eylül'den sonra Arabistan'a kadar, Arabistan'da 11 Eylül'de kapanıyor. 11'ine kadar fiyatlar biraz normale döner.
Bizimki de 12 Eylül'de. 11 ile 12 Eylül arasına kadar beklemeye birinin mecali varsa o arada çok sürpriz transferler olabilir o bir gün içerisinde. Çok şimdi fazla bir şey söylemek istemiyorum. Neden? Hala transfer dönemi devam ediyor. Bakalım transferde gelecekler gidecekleri bir bakalım. Ondan sonra eleştireceksek de en sertini de ben eleştiririm. Ya işte bizim yıllardır problemlerimizden bir tanesi bu. Maçı bizim Ümit Karan'la beraber seyrediyoruz. Yani neredeyse Şampiyonlar Ligi'nden elendiğine Fenerbahçe'nin sevinecek. Lan niye seviniyorsun kardeşim yani? İki takım gidelim. Ha eskiden şey vardı. Bir Şampiyonlar Ligi'nde bir pasta vardı. Aynı ülkenin takımları pastayı ortadan ikiye bölüyorlardı. Şimdi öyle bir şey de yok. Onun parası ayrı, senin paran ayrı. Ne kadar güzel değil mi? İki tane takım Şampiyonlar Ligi'nde iki Türk takım mücadele ediyor. Bundan daha güzel bir şey olabilir mi ya? Keyifli keyifli seyredecektik. İngiltere'yi biliyor musun? Kaç takımla var Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi takımları? 10 tane takımları var adamların ya. 18 takım ligin 10 tanesi Avrupa Ligi ve Şampiyonlar Ligi'nde oynuyorlar. Bundan büyük keyif var mı abi? Her tarafta, her yerde mücadele eden takımları var. Bu güzel bir şey. O yüzden birbirimizin paçasından çekmektense, birbirimize oh olsun demektense beraber bu Türk futbolunu ayağa kaldırmanın yollarını aramamız lazım. Bizim birbirimizden başka çaremiz yok ama birbirimizden daha büyük düşmanımız yok. Lanet olsun yani. Geçen sezonkinden daha da düştü marj. Puan kaybı marjı. Onun için Göztepe maçıyla ilgili hep olumsuz konuştuk ya. Fenerbahçe Göztepe'ye nasıl puan kaybeder falan dedik ya. Çünkü neden? Bu Fener, bu Galatasaray bu ligde kolay kolay maç kaybetmezler. En az kaybeden şampiyon olacak. İkisi de çok iyi takım kurdu.